Arkadaşlar babam el arabasıyla şu ot motorunun kolçaklı şey var. Bunu buradan almak lazım. Çiğ acayip kırıyor sabahları. Bunu çiğletir. Vallahi kaç aldık? iki yüz elli üç yüz milyon ne aldık? İneğimiz de orada. Önüne samanın yemini, her şeyini verdim ben. Şimdi onu çağırdım. Bakın arkadaşlar nasıl geliyor bak. Bakın. Bakın. Maşallah kızıma. Şu tavluğa bak sen. Hay. Yemeği koyduk. Arkadaşlar şöyle ekmek ısladım. Tavuklarımız. Annem bunlara vermiş ekmek ya. Ben ıslayıp döktüm buraya ama. Bakın. Tavuklarımız da böyle buralarda. Kazımız da bana ne zaman saldırsam diye bakıyor. Arkadaşlar şöyle şuralarda hep ağaç parçaları vardı ya. Kestiğimiz şuralardan budadığımız ağaçlar. Bakın babamla bir güzel kestik. Şunu da koyunlarımıza güzel bir karışım yem yaptım arkadaşlar. Samanın üzerine döküvereceğim. Ama önce ne yapacağız? Koyunlarımızı otlatacağız. Şöyle gidelim. Bakalım e, kümesimizde yumurta var mı? Belki annem almıştır da. Biz yine de bakalım. Ben de şöyle işten geldim arkadaşlar. Bakın paşa horozumuz burada. Bunun yanına hatun almaya gidecektik. Abi telefonu açmadı. Biz de gidemedik. Bakalım kümeste yumurtamız var mı? Var mısınız? Ee, yokmuş. Aa. Aa. Şöyle bakın. Buraya çok güzel bir kasa yaptım arkadaşlar. Buraya da iyi yakıştı. Bunun içine pisleyemiyorlar da. Şöyle. Kümesimiz de böyle. Hadi. Şunların güzelliklerine bakın. Şunların şöyle. Maşallah size ya. Ne oldu? He? Baba kaz. Ne bağırıyorsun lan? He? Vallahi şu ekmekleri yeseydiniz ya. Akşam hep sağdan soldan köpek gelir. Ondan sonra alışıyorlar buraya. Olmadı davarları mı yedirsek ki bunları? Bakalım bir şey yapacağız. Arkadaşlar bakın davarlarımız camdan bakıyor Çıtır Hanım. Beyler, bayanlar, evde kalanlar içeri dağıtmış siz gibime geliyor ha. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Şükür bizler de iyiyiz. Ee, dostlar işten geldim. Şimdi ineğimize falan baktım işte. Hatta videoya ilk inek, inekle giriş yaptık. İneğimizin karnını falan doyurduk. Şimdi e, koyunlarıma yem getirdim ama şimdi o yemi e, akşam kapatırken vereceğim. Bunları şimdi biraz otlatacağız. Hadi daha fazla beklemeyelim. Otlaklarımıza doğru yol alalım. Yani tarlamıza. Arkadaşlar onlar doğru şeye gittiler. Aşağıya ekmeği yemeye gittiler. Aa, bunların suyu bitmiş. Ben bunlara şimdi su koyayım. Sularını doldurayım. Maşallah çok güzel güzel içmişler. Bakın dostlar. Şöyle samanın üzerine yemlerini de verdim.
Arkadaşlar bu arada nasıl oturma yerimi beğendiniz mi? Şöyle burada ağaç dalı kesilmiş. Buna böyle oturdum. <laughs> Dostlar on numara ya. Baksanıza koyunlar şöyle karşımda. Bunları da göstereyim. Ha, orada otluyorlar arkadaşlar. Ben de böyle burada ara bayağı bir kasıldım. <laughs> Hayat. Köyde hayat on numara. Şöyle bir ekran fotoğrafı alabiliriz belki arkadaşlar. Nasıl ama? Ee, arkadaşlar bu arada e, şeyi de paylaşmak istedim sizinle. Ee, ek iş olarak e, çorap satmaya başladım. Bir de ara ara eşimle beraber çalıştığımız yerlerde çorap satıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz hayat zor, pahalı. Biz de e, ufak ufak bunun yanında helal kazanç olduktan sonra hiç sıkıntı yok arkadaşlar. E, çorap alıyoruz. Bir iki lira işte karımız şeyimizle. Biz de başkasına satıyoruz arkadaşlar. Oradan da e, cep harçlığımız falan çıkıyor işte. Daha gerçi çıkıyor derken yeni başladık da bakalım o da hayırlısı. Oradan da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onu da söylemek istedim arkadaşlar. Evet, şöyle şu kafamı da örteyim. Bayağı bir soğuk var. Şöyle şurada birazcık şöyle takılayım bana arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şöyle yeşillik otluğa gitmek için nasıl sabırsızlanıyorlar. Neyse daha fazla bekletmeyelim. Şşt. Koyunlarımızın kapısını şöyle açalım. Onları da şöyle otlaklara doğru bir gönderek. Mazlum hop hop oynuyor vallahi. Bakın arkadaşlar. Ota nasıl sarılıyorlar. Şşt, yapma. Bir de şöyle dövüşmeyiz yok mu? Adamı hasta diye vallahi. Vallahi vallahi şöyle dövüşmeyiz yok mu? Arkadaşlar e, bizlerle köy hayatını yaşamak isteyen e, bütün dostlarımızı, kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı kanalımıza bekleriz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Biz de abone olarak destek vermeyi unutmayın. Abone olursanız da bizi çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Vallahi bizim işimiz böyle. Saat dörtte işten çıkıyorum arkadaşlar. dört buçukta falan eve geliyorum. Eve geldim. Birkaç bir şeyler atıştırdım arkadaşlar. Bisküvi tarzı bir şeyler atıştırdım işte. Ondan sonra doğru gel bakın. Maşallah. Böyle yaptıklarına göre keyifleri de sağlıklarında, sağlıkları da çok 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 yerinde diyemedim arkadaşlar. Onu da kusura bakmayın. Bayağı bir soğuk var Bartın'da. Ee, bugün güneşliydi ama arkadaşlar öğleden sonra bir iki gibi biraz ısıttı. Ee, şimdi yine bayağı bir akşam soğuğu çıktı. Ben de koyunlarımızı şöyle akşam soğuğunda yaydım. Şöyle güzel güzel otlatıyorum. Buralar, buralarda güzel güzel otlasınlar arkadaşlar. Bu dönüm, bu arazimiz zaten üç dönüm. Bizim üç tane koyunumuza fazlasıyla yetiyor. Vallahi böyle işte ya dostlar. İşten geldik. Birkaç bisküvi bir şey atıştırdık. Doğru hayvanlarımızın yanına geldim. Koyunlarımızı şöyle otlatıyorum.
Bakın şu kenarlarda güzel ot var vallahi. Onlar da bunu biliyorlar. Hiç mi hiç kaçırmıyorlar arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şu koyunları çoğaltıp e, benim işim adakçılık yapmak. Koyunu e, bu arada büyük baştan çok küçük başı sevdim. Koyun işini gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Aynı bir hastalık gibi insan bulaşınca bir daha vazgeçemiyor gibi. Bakın dostlar koyun şey koçumuzun da maşallah var, dalları falan uzamaya başladı. Ee, inşallah hesaplarıma göre şu an kızgınlığa gelmiş olsalar arkadaşlar, Nisan ayının ortalarında ya da ilk haftalarında bunlardan Allah nasip ederse, izin verirse e, kuzu alacağız inşallah. Onu da hep beraber e, bakarız, deneyimleriz, göre, görürüz. Ben e, bu arada ilk defa koyun bakıyorum. Öyle söyleyeyim yani. Daha önce hiç koyun beslemedik. Ha, babam birkaç tane aldı, öyle adaklık kestik kendimize. O şekilde yani birkaç gün evde kaldıysa kaldı. Onun dışında biz hiç böyle, ben de daha hatta o zaman çok küçüktüm. Böyle geniş çaplı koyun beslemedik. Yani geniş çaplı derken alıp da böyle üretmek için beslemedik yani dostlar. Onu da buradan belirteyim size. Bakalım Allah nasip ederse, izin verirse. Ee, şöyle çıtırımız diyorum, ikiz bızlasa bize diyorum sağlıklı bir şekilde. Şu e, karayaka dişi koyunumuz var ortadaki. O da diyorum bir tane bızlasa sağ salim. Üç tane koyunumuz eder. Altı koyun eder arkadaşlar. Öyle öyle çoğaltacağız bakalım ya. Eğer e, durumumuz olursa, maddi durumumuz da el verirse birkaç tane daha almayı da düşünüyorum. E, bunları böyle çoğaltıp arkadaşlar kendi ürettiğimiz malı hem evin, evin etini karşılamış olurum. Etimi kendim üretmiş olurum. Ne yediğimi bilirim. Hem de bana güvenen, inanan dostlarımdan da inşallah kimsenin güveni e, kara çıkarmadık. Şu ana kadar otuz iki yaşındayım arkadaşlar. Kimsenin ne malında gözümüz oldu ne de başka bir şey yani. Hiçbir şekilde ne bir yalan söyledik ne bir kişiye yanlış yaptık. O yüzden sıkıntı yok yani. İnanıyorum hakkaniyetli bir şekilde adaklık işini yapacağıma dürüst bir şekilde. Hem ben e, durum olmayan insanlara şey yapan, mesela düşkün olan insanlara arkadaşlar e, elimden geldiği kadar yardım etmeyi biz ailecek çok seviyoruz. Tabii herkes sever de yani biz babamızdan gördüğüm küçüklükten nasıl gördüysek o şekilde devam ediyoruz. Bakalım her şeyin hayırlısı. E, inşallah Allah nasip ederse hayırlısıyla bu işin üstesinden de geliriz diye düşünüyorum. Bakın ben yürüdükçe onlar da yukarıya gidiyorlar. Şurada biraz daha ot var arkadaşlar. Allah nasip eder, izin verirse de. Şu an çok erken ama bakalım arkadaşlar. Hiç belli olmaz bu işler. Neyin ne olacağı, nereden ne yapacağı. Yani inşallah burada abonelerimiz de artar. Ee, kocaman büyük bir aile oluruz arkadaşlar. Ben burada konuşuyorum. İnşallah yorumlarınızda benim konuşmalarıma e, siz de destek verirsiniz. Buradan hep beraber konuşuruz. Arkadaş oluruz, dost oluruz, abi kardeş oluruz, abla kardeş oluruz.
İnşallah bakalım. Fazla da ben lafı uzatmayayım arkadaşlar. Ee, bu videomuz da böyle olsun. Daha doğal, daha güzel köy videolarının gelmesini istiyorsanız bana abone olarak destek verin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin.